Aslanlar, doğanın en görkemli hayvanlarından biridir. Büyüklükleri, güçleri ve kabarık yeleleriyle tanınırlar. Bu vahşi ve muhteşem hayvanlar ile tanışmak isterseniz, videomuzun devamını izleyiniz. Aslanlar ormanların kralı olarak adlandırılır, ancak aslında ormanda yaşamazlar. Onların doğal yaşam alanları ovalar, bozkırlar ve savanlardır. Bu açık alanlar, avlanmaları ve sürülerini korumaları için ideal alanlardır. Aslanlar eskiden Afrika, Asya ve hatta Avrupa'da bulunurken, artık sadece Afrika'da yaygın olarak bulunurlar. Aslanlar, vahşi doğanın hakimleri olarak kabul edilir ve kedigiller ailesinin ikinci büyük üyesi konumundadırlar. İnanılmaz derecede atletik hayvanlardır. on bir metreye kadar sıçrayabilirler ve kısa mesafede seksen kilometreye kadar koşabilirler. Bu da onları oldukça etkileyici avcılar yapar. Büyük kediler arasında en sosyal olanlar Afrika aslanlarıdır. Bir sürü genelde yaklaşık on beş bireyden oluşur ve birlikte avlanır, dinlenir ve savaşırlar. Aslanlar, avladıkları hayvanı tükettikten sonra leşi terk ederler ve daha sonraki açlık durumlarında tekrar dönüp leşi tüketmezler. Aslanlar, avlarını yakaladıktan ve tükettikten sonra doymuş bir halde olurlar. Bu noktada avın arta kalan kısmı, yani leş, aslanlar için besin açısından zengin olmaktan çıkar ve çürümeye başlar. Aslanlar, taze avı tercih ettikleri için leşe tekrar dönmezler.
Dişi aslanlar genelde avlanırken, erkek aslanlar sürünün yaşadığı bölgeyi korur. Ancak, dişi aslan avladığında bile, ilk önce yiyeceği erkek aslan alır. Dişi aslanlar, erkek aslanlara göre daha küçük cüsseye sahip olsalar da, güç açısından ikisi arasında bir fark yoktur. Uyumayı seven hayvanlardır. Büyük bir yemeğin ardından yirmi dört saat uyuyabilmektedirler. Aslanlar, avlarını dişleriyle yaralayarak öldürmezler. Daha çok boğarak öldürme yöntemine başvururlar. Ortalama hamile bir dişi aslan, dört yavru doğurabilmektedir. Bir dişi aslan, yılda iki üç kez doğum yapabilmektedir. Bu bölüm, aslanları bir nebze de olsa sizlere tanıtmaya çalıştık. Bu tarz videoların devamı için, videolarımızı beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.